2020'yi bir önceki seneyle aynı rakamda bitirdik. 17 milyar doları biraz geçkin. Bu pandemi döneminde bizim için muhteşem bir rakamdı. Kendimizi başarılı atlettik. 2021'in de ilk ayı gayet verimli geçti. Çok ufak düşüşler var euro bazında, dolar bazında. Orada da ilerideyiz. Hepimizin dijitalleşmesi lazım. Pazarlama şekli dijitale döndü tamamen. Online satışlar çoğaldı. Bir kere her şeyden önce dijitalleşme oradan önümüze geliyor. Bizim kendi hayatımızda da en ufak bir market alışverişimizi bile artık online yapar durumdayız ki bundan da dijitalleşmeyi önceden kendi hedef haline alan firmalar büyük fayda sağlıyorlar. Hazır giyim sektörü dediğin gibi çok rahat adapte oldu bu işe. Dijitalleşmeye başladık. Zaten başlamıştık. Bunu pandemi öncesinde biz böyle bir şeyin gerekliliğini söylüyor idik. Pandemi bize bunu daha çabuk yapmamız gerekliliğini öğretti ve yapıyoruz. 17 milyar dolar ihracat bir önceki seneyle aynı demiştim. Evet, medikal giyim de var bunun içinde. Sen de bunun haberini de yapmıştık daha önce. Ama online satışların artması da yurt dışındaki müşterilerde bizim ihracatımızın bu seviyede kalmasını sağladı. Pandemi öncesi %5-%10 arasındaydı online satışları müşterilerimizin. 2020'de %20'leri bulduğunu biliyoruz. 2021 sonuna kadar %25'leri bulacağını hedefliyor müşterilerimiz. 2022'de de %30'ları bulan bir online satış beklentisi içindeler ki hazır giyimde büyük bir rakam aslında. Yani tutarak, hissederek alınması gereken bir ürünü online almak için %30'lar kadar bir kapasite ayrılabiliyorsa süper bir rakam olarak görüyorum. Bu yönde de çalışma yapan müşterilerimiz zaten siparişleri hiç durmadı, devam etti. Online'a gereken önemi vermeyen firmalar azaldı, duruldu. Bu yurt dışında da geçerli, yurt içinde de aynı şey geçerli.
Açıkçası biz yaklaşık 4-5 yıl önce online satışı için yatırım yaptık. Kendi markamızı kurduk. Bu markayı İngiltere'de online olarak hem kendi kanalımızda hem de diğer department store'larda satmaya başladık. Onun meyvelerini de geçtiğimiz sene yemeye başladık. Adet anlamında adetlerimiz yükseldi. Marka tanınırlığı arttı. Bu tabii bizi pandemi döneminde aslında durmayan bir müşteri tarafımızdı. Onu üretmeye devam ettik. Hatta ve hatta üretirken mağazalar kapandığı için online satış kanalı da hızlandığı için bizim o markalarımız rağbet görmeye başladı. Ve daha da Satışları arttı. O dönemde en azından bir şekilde biz kendi markamızı üretmeye devam ederekten bunun ihracatını gerçekleştirdik.